Akdeniz güneşiyle yıkanan bir ülke olan İspanya, kollarını gezginlere açıyor. Canlı kültürü, zengin tarihi ve nefes kesen manzaralarıyla büyüleyici bir dokuma sunuyor. Karlı Pireneler'den Costa del Sol'un güneşli plajlarına kadar İspanya, duyulara hitap eden bir şölen sunuyor. Gelenek ve modernliği kusursuz bir şekilde harmanlayan bir ulusun büyüsüne kapılmaya hazır olun. İspanya'nın cazibesi inkar edilemez. İnsanlarının sıcaklığı, flamenko dansçılarının tutkusu ve mutfağının baş döndürücü aromaları, kişi kıyılarından ayrıldıktan çok sonra bile hafızalarda kalıyor. Ancak İspanya, sadece bir turizm merkezi değil, hayatı dolu dolu yaşayan bir ülke. Aile ve arkadaşlarla uzun, keyifli yemeklerin tadını çıkarabileceğiniz bir yer. Eski geleneklerin coşkuyla kutlandığı bir yer. Ve yaşam temposunun yavaşladığı, basit zevklerin tadını çıkarabileceğiniz bir yer.
İspanya'nın tarihi, imparatorlukların yükselişine ve düşüşüne tanıklık eden büyüleyici bir destan. İlk İber kabilelerinden güçlü Roma İmparatorluğu'na kadar İspanya, medeniyetlerin iniş çıkışlarına şahit oldu. Romalılar, Tarragona ve Segovia gibi görkemli su kemerleri, amfitiyatroları ve şehirleriyle ülkelerinde silinmez izler bıraktılar. İslam Altın Çağı'nın yankıları, İspanya'nın güney bölgesi Endülüs'te hala yankılanıyor. yedi yüz yıldan fazla bir süredir hüküm süren Moors, hayranlık uyandırmaya devam eden mimari bir miras bıraktı. Karmaşık çini işçiliği ve dingin avluları ile Granada'daki Elhamra, bu dönemin sanatsal parlaklığına bir kanıttır. İspanya'nın Hristiyanların yeniden fethi olan Reconquista, ulus tarihindeki bir diğer önemli bölümü işaret ediyordu. Bu dönem İspanya'nın kimliğini şekillendirdi ve küresel bir imparatorluğun yükselişinin yolunu açtı.
İspanya'nın coğrafyası zıtlıkların bir çalışmasıdır. Pirenelerin engebeli zirvelerinden Endülüs'ün verimli ovalarına kadar ülke, olağanüstü bir manzara çeşitliliğine sahiptir. Karlı Sierra Nevada dağları, Costa del Sol'un güneşli plajlarına dramatik bir fon oluşturuyor. İspanya'nın iklimi coğrafyası kadar çeşitlidir. Kuzey, yemyeşil vadiler ve tepelerle ılıman bir iklimin tadını çıkarır. Öte yandan güney, uzun, sıcak yazlar ve ılık kışlarla Akdeniz güneşinin sıcaklığında yıkanır. Bu iklim çeşitliliği, her biri kendine özgü tatlara ve malzemelere sahip İspanya'nın yöresel mutfaklarına da yansımıştır.
İspanya, modern ve çok yönlü bir ekonomiye sahiptir. Turizm önemli bir rol oynarken, tarım, sanayi ve teknoloji gibi diğer sektörlerde ulusun refahına katkıda bulunmaktadır. İspanya, zeytin, üzüm ve turunçgiller dahil olmak üzere tarımsal ürünlerin önemli bir üreticisidir. Sanayi sektörü de otomotiv üretimi, havacılık ve yenilenebilir enerjinin kilit büyüme alanları olmasıyla birlikte güçlüdür. İspanya, ülke genelinde giderek artan sayıda girişim ve teknoloji merkezinin ortaya çıkmasıyla teknoloji sektöründe de ilerleme kaydediyor.
Beşinci Bölüm. Bir Kültür Senfonisi. İspanya'nın Ruhu. İspanya'nın kültürel mirası, yüzyılların geleneğinden dokunmuş canlı bir kumaştır. Tutkulu flamenko'dan renkli festivallere kadar İspanyol kültürü sürükleyici bir deneyimdir. Sanatseverler kendilerini Goya, Picasso ve Dali'nin başyapıtlarına kapılarak bulacaklar. Müzik, İspanyol yaşamının ayrılmaz bir parçasıdır ve her bölgenin kendine özgü ritimleri ve melodileri vardır. Flamenko'nun duygusal seslerinden rumba'nın canlı ritimlerine kadar İspanyol müziği ayaklarınızı yerden kesecek.
Altıncı Bölüm, Tutkunun Dili, İspanyolcaya bir bakış. Cervantes ve Lorca'nın dili olan İspanyolca, dünya çapında milyonlarca insan tarafından konuşulmaktadır. Melodik tınısı ve etkileyici doğası, duymayı ve konuşmayı keyifli hale getiriyor. İspanyolca öğrenmek, bir edebiyat, film ve müzik dünyasının kapılarını aralıyor. Daha da önemlisi, İspanyol halkının sıcaklığı ve misafirperverliğiyle daha derin bir düzeyde bağlantı kurmanıza olanak tanır. İster hareketli bir meydanda tapas sipariş ediyor olun, ister yerlilerle canlı bir sohbete giriyor olun, İspanyolca konuşmak İspanya deneyiminizi geliştirir.
Yedinci Bölüm. Flamenko'nun ateşli ruhu, ruhun dansı. Müzik, şarkı ve dansı birleştiren büyüleyici bir sanat formu olan flamenko, İspanya ile eş anlamlıdır. Kökenleri Mağribi, Çingene ve İspanyol etkilerinin bir karışımından evrimleştiği Endülüs bölgesine kadar izlenebilir. Flamenko sadece eğlenceden ibaret değil, ham duygunun bir ifadesidir. Karmaşık ayak hareketleri, cantaor'un yas dolu feryadı ve gitarın tutkulu tıngırtısı büyüleyici bir gösteri yaratıyor. Bir flamenko gösterisine katılmak, İspanya'nın ruhuna tanıklık etmenizi sağlayan unutulmaz bir deneyimdir.
Sekizinci Bölüm, Mimari Harikalar, İspanya'nın zamansız güzelliği. İspanya bir dizi tarihi ve modernden başyapıtla mimari bir harikalar diyarıdır.
Barcelona'daki Sagrada Familia'nın ihtişamından, Granada'daki Elhamra'nın mağribi ihtişamına kadar İspanya'nın mimarisi zengin ve çeşitli geçmişini yansıtıyor. Kuzey'in Romanesk mimarisi, merkezi yaylanın gotik katedralleri ve Endülüs'ün müdeccen tarzı ülkenin mimari dokusuna katkıda bulunuyor. Modernist mimari de İspanya'da, Barcelona'daki Antoni Gaudi'nin tuhaf kreasyonları başlıca örnekler olmak üzere yerini buluyor. Dokuzuncu bölüm, Yaşamın Fiestası'nın tadını çıkarmak, İspanya'da gastronomi ve eğlence. İspanyol mutfağı, taze, lezzetli malzemelerin bir kutlamasıdır. Tapas'ın basit zevklerinden Michelin yıldızlı restoranların mutfak sanatına kadar İspanya, her damak tadına uygun gastronomik bir macera sunuyor. Zeytinyağı, sarımsak ve domates, İspanyol mutfağının kutsal üçlüsünü oluşturur. Deniz ürünleri kıyı bölgelerinde başrol oynarken doyurucu güveçler ve rosto etler iç kesimlerde popülerdir. Ve elbette İspanyol mutfağı hakkında hiçbir tartışma, sayısız çeşidi bulunan ikonik pilav yemeği paella'dan bahsetmeden tamamlanmış sayılmaz. onuncu bölüm. Sonuç, İspanyol Rüyası. Ulaşılabilecek bir gerçek. İspanya, tarih, kültür ve doğal güzelliğin büyüleyici bir karışımıyla eşsiz bir yaşam kalitesi sunuyor. İster macera, ister rahatlama, ister kültürel bir deneyim arıyor olun, İspanya herkese sunabileceği bir şeye sahiptir. Sıcak iklimi, misafirperver insanları ve rahat yaşam tarzı onu ev demek için ideal bir yer yapıyor. Öyleyse neden İspanyol rüyasını kucaklamıyorsunuz? Hareketli şehirlerinden sakin köylerine kadar İspanya sizi hayatın büyüsünü dolu dolu yaşamaya davet ediyor. Gelin ve İspanya'nın cazibesini kendiniz keşfedin. Kendinizi bir daha asla ayrılmak istemezken bulabilirsiniz.